Hepinize selamünaleyküm dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bir dört gündür falan il dışındaydım. Kuşlar yalnız kalmıştı. Ee, geleli de bir temizliğimi yaptım. Yemini suyunu değiştirdim hayvanları. Bir mama hazırlıyorum. O mama hazırlanana kadar da yumurta falan haşlanana kadar bir video çekeyim dedim. Bu sefer sağ taraftan başladık kuşları çekmeye. Renkli erkeğimiz, parçalı mor dişimiz arkadaşlar. İşlerini yaptılar, hakkını verdiler işlerinin. Maşallah demeyi unutmayalım. Bıcır bıcır beş tane yavruları oldu. İnşallah hepsini yeme düşüreceğiz. Şöyle alalım. Evet, bir tanesi atladı dostlar. Şöyle sarı mavi güzel bir spanklı yavrumuz var. Bunların hem yuvalarını temizleyeceğim. Bu tam gitmeden önce temizledim ama e, gayet pisletmişler yine. Şöyle en küçük yavrudan başlayacağım. Arkadaşlar bu mor beyaz bir yavru gelecek büyük ihtimal. Ee, güzel bir yavru olur. Annesine de benzeyebilir. İnşallah benzer. Güzel bir yavru. Erkek olabilir. yüzde doksanda erkek zaten. Burnu şimdiden pespembe. Evet. Sonra bir büyükleri bu beyaz olan. Yine bir albino D F. Bunu kırmızı göz olsun çok istedim ama bana öyle gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir albino D F'miz var. Burada bir demin gördüğünüz zaten sarı mavi spanklarımız var. Bu renkten bir tane bırakasım var ya açıkçası. Güzel bir yavrudur bu da. Burada albino D F'miz var. Erkek arkadaşlar bu da kesinlikle. Bilmiyorum videoda size öyle gözüküyor mu ama erkek. Evet, bir yavrumuz nerede? Bir yavrumuz burada, bakın babasını dövmekle meşgul. Arkadaşlar bu yavru yeme düşmek üzere, bir günü var. Şöyle hatta kanat altına hep beraber bakalım. Evet, bir günü falan var arkadaşlar. Şimdi ben hemen yeme düşer düşmez almıyorum ki. Babaanne biraz daha beslesin, hayvan daha sağlıklı oluyor, daha güzel oluyor. Şöyle sarı yüz, mor, güzel bir yavrumuz geldi arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Bunu da yüzde doksan damızlık yapacağız. Erkek gibi duruyor bakalım. Evet, şöyle temiz kollukla bunları anne babanın altına gönderiyoruz. Ha, o beyaz niye öyle yapıyor? Şöyle bir gel bakayım. Şimdi parmaklarını falan sıkıştırmasınlar arkadaşlar.
Kızımla oğlum işlerini yaptılar. Üçüncü ağza başlayacaklar. Sonra da zaten dinlenmeye geçecekler. Ee, belki dinlenmeye alabilirdim. Ama artık geçti arkadaşlar. Yavrular büyümüş. Artık üçüncü ağza başlasınlar. Dişi ayırmadık. Hemen yan tarafa geçeceğim. Şöyle kapağı açalım arkadaşlar. Bunlar da besleme yapıyorlarmış. Tam zamanda böldük hayvanları. Emektar erkeğimiz, yeşil güzel dişimiz. Arkadaşlar işlerini yaptılar. Yumurtayı da atmışlar kalkarken. Bunların biliyorsunuz arkadaşlar biz üç tane yumurtasını almıştık. Aynı anda koymuştuk. üç yavru da aynı günde çıktılar hemen hemen. Ee, burada yine iki tane bizim tüyleri yonulan dişinin yumurtası var. iki tane de başka bir takımın yumurtası var. Bir tane yerli takımımız vardı. Onun yumurtası var. İki tane de kendi yumurtası kaldı. Onlar da çıkacak inşallah. Hatta zaten şu büyük ihtimal. Sırada çıkacak olan yumurtamız da bu arkadaşlar. Renginden belli. Burada tabi bunların hepsini bunlara baktırmayacağım arkadaşlar. O alınacak yani, merak etmeyin. Sadece bunlar yumurtaya iyi sahip çıkıyorlar diye bunlara verdim yumurtaları. Bunlar da işini inşallah yapacaklar ki yapıyorlar. üç yavru çıkarırlar. iki üç tane daha çıkarırlar. Besleyecekler. Hemen aşağıya geliyorum. Tepeli erkeğim. Lacivert dişim. Güzel yavrularını büyüttüler. Şimdi göstereceğim zaten. Hem bunların da yuvasını temizleyeceğiz. Bu araya karton koydum arkadaşlar. Telin birini kırılmış. Bu tarafa geçiyor. Boş tarafa dişi. O yüzden. Bu arada buralar neden boş? Yani boş kafesler var arkadaşlar. Yeni kuşlar gelecek. Onlar için hazırladım. İnşallah takım sayımızı da arttıracağız. Şöyle yavruları göstereyim arkadaşlar. Bunların dört tane yavrusu var. Vallahi hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Ee, şu yavrumuz biraz zayıf geliyor gözüme. Ama inşallah bunu da sağlıkla büyütecekler. Şöyle bir tane lacivert ya da gri geliyor. yüzde doksan koyu bir renk. Burada bir tane sarı yüz var. Babaya çekmiş. Maşallah. Bu da en küçükler arkadaşlar. Bunları da yerlerine koyuyoruz. dört tane yavru, ilk ağız, beş dolu yumurta, dört yavru gayet güzel arkadaşlar.
Evet. Salmaya bakalım. Arkadaşlar sarı yüzün kızı görüyorsunuz. Damızlık dişi olma yolunda ilerliyor. Emektarın oğlu parçalı. Zaten bunların ikisi eş olacaklar arkadaşlar. yüzde doksan. Sarı yüz dişimiz, jumbo dişimiz. Burada yine beyaz renklilerin yavrusu. O da parçalının yavrusu. Böyle takılıyorlar arkadaşlar. Salmada fazla vakit geçirmeye gerek yok. Evet. Burada güzel bir olayımız var yine çok şükür. Kremyolarımız yumurtladı arkadaşlar. Bu da dişisini besliyormuş ama elimize geliyor. Şöyle bir iki yumurta yaptı arkadaşlar. Şimdi bu dişi bir yatıyor bir yatmıyordu. Geçen elde bir öyle bir sıkıntı çıkarmış geçen ağızda. Bunun yumurtalarını o yüzden aldım. Demin gösterdiğim işte emektar erkek ve yeşil dişinin olduğu takıma kaydırdım. İnşallah yumurtaların da devamı gelecek. Doldurmuşlardır yüzde doksan. Kış tüylerini tıraş etmiştim zaten her ihtimale karşı yaşa atarken. Bakalım bunlar da güzel yavrulayacaklar. Evet. Bunların yuvalık kapağı düşmüş. Neyse bunu takarız. Arkadaşlar beş yumurtası vardı. iki yumurta boştu. Bir yumurta çürümüştü. iki yumurta doluydu. Ee, şimdi bu dişimiz biraz rahatsız olduğu için bu dişimiz o sağlam iki yumurtayı da yine bunların altına kaydırdım arkadaşlar. O yüzden onlarda fazla yumurta var. Bunlar yatıyor arkadaşlar. Bunların altına direkt iki tane falan yavru süreceğim. İskender ilk ağızda beşte üç doldurdu. Gayet güzel bir sayı. Ee, İnşallah bir dahaki ağızda daha da güzel yavrularını alacağız İskender'in. Hem bu dişi de yumurta sayısını arttırırsa. Belki bu dişi dinlenmeye alabilirim ama arkadaşlar bu dişi e, biraz rahatsız. Evet, hemen bir aşağıya geçelim. Sarı yüz erkek, tarçın dişi, bunlar da işini hakkıyla yaptılar. Çok şükür. Daha fazla da yavru alabilirdik bunlardan ama benim hatam biraz da. Bunlar arkadaşlar aynı model. Bir sarı yüz. Vasfı görüyor musunuz arkadaşlar? Anne baba vasıflı olunca yani güzel vasıflı kuşlar geliyor böyle alttan. Bunlar da bugün maşallah hiç susmuyorlar. Sesim inşallah geliyordur size arkadaşlar. İki tane de beyaz yüzü var aynı model arkadaşlar. Bu da babanın beyaz yüzüsü gibi geliyor bana. Bakalım. Evet. Bunlar da yeme düşmesine iki günü falan var ilk yavruda. Zaten biraz daha beslensinler. Üstten bakıldığında aslında neredeyse tamamlamış ama tüylerine daha var günü. Evet, kendilerini sıkıştırdılar yine oraya.
Bunların yuvalarını temizledim zaten arkadaşlar. Bunlar da altıda dört maşallah arkadaşlar. Güzel işini yaptı. Evet. Jumbo erkeğimiz burada. Dişisiyle beraber yuvada yatmışlar, yatmışlar, yumurtlamamışlar arkadaşlar. Dişi yuvadan hiç çıkmıyor. Yumurta varmışçasına yatıyor arkadaşlar. Yumurta varmışçasına yattığı için de e, yumurtlamıyor. O yüzden bunu tek bıraktık. Bunun yanına başka bir dişi de atabiliriz. Yeni getireceklerimizden. Belki direkt yine kendi dişisi biraz dinlenince kendi dişisini de atabiliriz. Bakacağız ona. Burası da boş arkadaşlar. Bu kafes de boş. Buraya da yeni getireceğimiz kuşlardan koyacağız. Hemen altta arkadaşlar yeni bir kafes kurdum. Yeni bir yuvalıkla. Bu benim eski kafeslerimden arkadaşlar. Zaten kapılardan falan böyle biraz soluk bellidir. Normalde bölmeli bir kafes. Arasına bölme işini halledene kadar böyle kullanacağım. Buraya da kremin erkeği çektirdim. Buna da dişi geliyor inşallah. Bunlar da güzel bir yavru alacağız. Artık kızıştı. Güzel hazır bir erkek oldu yani. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yani yavrularımız var, yumurtalarımız var. Şu anda altı takımımız var. Yavru yumurtalı. Çok şükür. Ee, bu arada en son olayı söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ee, bu kafes normalde doluydu biliyorsunuz. Yerli takımımız vardı. Onları sahiplendirdik. Onlar da yeni yerlerinde hayırlı olsunlar. Normalde sahiplendirmeyecektim. Dolu yumurtalarından da bir iki tanesini kaydırdım zaten, görmüşsünüz. Arkadaşlar hem e, renk ve boyut olarak kümesin şeyini bozuyorlardı. Hem de e, dişi çok fazla saldırganlı. Kafese elimi dahi sokamıyordum. Çok fazla bakıcı bir hayvan. Yani insandan haz etmiyordu. O da bana gelmiyordu. O yüzden sahiplendirdik arkadaşlar. Genel durum olarak böyleyiz arkadaşlar. Ee, daha fazla da laf uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sıhhatle kalın arkadaşlar.